Görüyorsunuz zaten. Buradan arka tarafa kadar gidebiliyoruz şöyle. Yeter ki onu alalım.
Hı hı.
O yüzden 20 güne tamamlamak gerekiyor. Bir tane hap yazıyorum şimdi tek ek olarak.
Hı hı.
20 diğer haplı antibiyotik ve ağrı kesici bitmiştir. Yenisine de gerek yok.
Şöyle.
Evet. Günde bir tane onlar kullanacağız. İyi günler. Son günlerde ortalığı kasıp kavuran bir virüsle karşı karşıyayız. Özellikle bizim bölümümüzü kulak burun boğazı çok ilgilendiren bir virüs bu. Adenovirüs grubundan bir virüsle karşılaşıyoruz. Genellikle boğazda gıcıklanma, hafif ateş, grip haliyle başlayıp daha sonra sinüse ve konjüktivalara, göze yerleşiyor bu. Özellikle sinüse yerleştiği zaman süper enfeksiyonlara sebep olduğu için burunda tıkanıklıklar, öksürük, baş ağrısı, boğaz ağrıları, gıcıklar gibi şeylere sebep oluyor. Baş ağrılarına çok sebep oluyor. Çok uzun süreli devam eden öksürükler yapıyor bu. Bu süper enfeksiyon haline geldiği zaman mutlaka tabii ki antibiyotikle başlıyoruz ama başlangıçta antigripal ilaçlarla, işte bol sıvı almayla, hastayı hastalıktan korunmak için temiz tutmayla kendimize öyle yapmak gerekiyor. Ama sonuçta hızlı bir şekilde ilerleyen, uzun süren öksürükler yapar ve mutlaka süper enfeksiyona yol açtığı için mutlaka antibiyotikle tedavi etmek gerekiyor. Çok çabuk yayılan bir şey var ama pandemiye benzemiş olmasına rağmen, pandemideki virüse benzemiş olmasına rağmen, benzeyen bir virüs olmasına rağmen o kadar sıkıntı yaratacak bir virüs değil bu. Bu tür hastalıklar tabii bir sürü zararlara sebep oluyor ama önemli olanı çok fazla insan gücüne, iş gücüne iş gücü kaybına sebep olduğu için önemli. Onun için bu tür şeylerde mutlaka doktora başvurmak gerekiyor ve tedaviye onun yardımıyla yapmak gerekiyor. Uzak, kalabalık yerlerde mutlaka maskeler kullanmak gerekiyor ve temizliğe, hijyene çok dikkat edip bol sıvı alıp vitaminlerle destek vermek gerekiyor. Ben sağlıklı günler diliyorum herkese.